Merhaba arkadaşlar, bugün saatte yeni oluşuma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edersek değişik bir krallığın kurulması Kore, Kore'yi ikiye böldü.
Ya işte bu bu kadar.
Ve Mongolistan diye bir ülke kuruldu.
Bisiklet diyor ki bisiklet gidemiyorsun. Neden gidiyor?
Kral,
Ya. O
krallığın bu kısmını ele geçirmişti. Ve hatta, hatta Osmanlı İmparatorluğu da geri kurulmaya başladı. Ve artık Koronya toprak kaybetmeye başlamıştı.
Öyle öyle.
Ayaklanmaların şiddeti şiddeti müdahale edilmesine izin vermiyordu. Ve herhangi bir ayaklanma yapılamıyordu.
Hadi yap. Aşağı gitsin. Haberim yok. Ben bisiklet aşağı gitmek istiyormaz. Aa, ben sadece bisikleti aşağı gittim. Evet yaptım.
Osman, Osmanlı ordusu yüzerek, yüzerek karşı tarafa geçti ve ayaklanmayı daha da arttırdı. Ve Magyar Sazak bunun geldiğini görünce tekrardan ismini Avusturya olarak değiştirdi ve, ve tekrardan o, tekrardan o devlete devlet olmaya başladı.
Aşağı aşağı.
Ermeni Krallığı'nı bunun bir darbeyle yapılmadığını söyledi.
Ya kardeş yapma. Orada tutuyorum.
Türkiye kısımlarını önceden yüzerek geçtiği topraklardaki adaları da aldı. Ve Osmanlı da geri kurulur artık. Ve, ve Ukrayna Krallığı da tekrar kuruldu. Ancak Magyar'daki bunun, bunun sonucu o, Avus Krallığı bir, bir, bir kısım toprağını kaybetmişti. Bu sefer o çok fazla acımasız bir şey yapıyordu Ukrayna Krallığı. Askerlerin çevresini sarıyordu. Ve artık askerlerin ve artık askerlerin kaçacağı yer kalmamıştı ve bütün askerler onları sarmış bir şekilde ilerleme kaydediyordu.
Sade bir çıkıyoruz. Anlamın nesi ya?
Ve Osmanlı tekrar bir savaş çıkmaması için toprak hediye.
Sana bakıyorum.
Ukrayna Krallığı'na bir toprak, birkaç kocaman bir toprak parçası hediye etti. Ukrayna artık Osmanlı Osmanlı'nın dostu olmuştu.
Ya, sen bir daha gideceksin. Bir daha gideceğim.
Öbür bölgeleri tekrardan Ruska ortaya çıktı ve Ruska tekrardan toprak almaya başladı.
Aa. Aa.
Ve, ve ancak ancak kendisinden toprak alan bir Danimarka Vikinglerinin olduğunu gördü. Ve Koronya'yı hallettikten sonra orayı da halledecekti. Ve doğrudan Almanya Krallığı'nın olduğu yere doğru gidiyordu. Artık Almanya Krallığı için tekrardan karanlık günler yaklaşmaktaydı. Ancak Almanya Krallığı bunu görünce hemen, hemen bütün ordusuyla bütün ordusuyla burayı sardı ve ve, ve, ve bu, bu, bu bölgede bir İngiltere tehdidi oluşturuyordu. Ancak İngiltere bir daha saldıramayacaktı. Çünkü tekrardan Koronya'nın oraya gelebileceğini biliyordu. Koronya Almanya Krallığı'nı kurtarmak için Ruska'yı da yok etmişti. Zaten o savaşta da Ruska da vardı. Ve, ve topraklarını geri almak için Danimarka Vikinglerini savaş ilan etti ve Danimarka Vikinglerinden toprak almaya başladı. Bunu görünce Almanya Kral, Krallığı eskiden Ruska ile yaptığı bir antlaşmayı hatırladı. Bu antlaşma sadece günümüzün Rusya topraklarında varlığını sürdürecekti ve Almanya Krallığı Rusya'ya savaş ilan etti. Ancak bunu görünce İngiltere'de büyük bir hareketlenme oldu ve, ve savaş gemileri, gemilerini bu bütün kıyı şehirlerine indirdi ve bütün kıyı şehirlerinde tam tam bin, bin tane asker vardı. Yani bu çok büyük bir orduydu. Yani bu sayı
Sen de
bu sayı bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, tam on bin kişilik orduyu, yani tam on bin kişilik ordu ediyordu. Ama, ama, ama bunu yap, yapar yapmaz İspanya'ya çıkarma yaptı. Artık İsp-, çünkü İspanya'nın Alman, Alman kralını yok etmesi için en büyük engeldi. Ve dört bir yandan İngiltere toprak genişletiyordu.
Ve, ve ancak bunu Fransa'nın bağımsızlığını yapıyordu. Ancak bu sefer Fransa'yı kukla devlet olarak kullanacaktı. Çünkü hep Fransa yüzünden oralara ulaşamamaktan bıkmıştı. Ve hep mecburi olarak hep Fransa'nın hizmetçisi olarak davranmak zorunda kalıyordu. Ve Almanya Krallığı hemen arık daha da hızlandı ve Rusya'nın buraya uzun bir süre bakmayacağını düşünmüştü.
Onu çok koydum.
Bir kısım top, bir kısım toprağından yanlış toprak olduğu için bayrağını çekti. Arkadaşlar bay-, bayrağın çekilmesinden bahsederken Alman Krallığı'nın bayrağı günümüzün Alman, Almanya bayrağını ters çevirmiş haliydi. İki, ikinci bayrağı da Alman İmparatorluğu'nun ters dönmüş, bayrağını ters dönmüş haliydi. Neyse konumuza dönelim. Alman Krallığı kısa süre içinde Rusya ile olan antlaşma topraklarını aldı. Aldı ve Rusya ile tekrar Rusya ile tekrar antlaşmayı imzaladı. Ancak Ruska bunu kabul etmedi. Ruska Rusya bir hafta sonra seninle buluşacağım dedi. Alman Krallığı Krallığı bunun sonucu Rusya'ya savaş ilan etti. İlan etti ve tekrardan bugünden sonra Osmanlı ve Ukrayna ile barış müttefik olmak istedi ve ikisi de bunu kabul etti ve artık eski müttefikleri geri dönmüştü. Ve, ve dost olduktan sonra Ukra- ardın Ukrayna ve ardından da Osmanlı İmparatorluğu da Rusya'ya savaş ilan etti. Artık Rusya'nın işi iyice zorlaşmıştı. Ve, ve Denmark Denmark daha fazla dayanamayacağını ve acil yardım istedi. Almanya Krallığı, Krallığı ve müttefiklerinden yardım istedi.
Ancak do, batıdaki tehlikelerden haberi yok. Batıdaki tehlikeden haberi yoktu. Ancak Alman kral kral krallığı bu işi İrlanda'ya devretti ve İngiltere tarafından zam zamanında işgal edildiği için onun da gemileri vardı ve gemilerle karşı tarafa geçti ve tüm ordusu, tüm gücüyle İngiltere'ye saldırmaya başladı. Ve İngiltere başarısız. İngiltere'nin askerleri uzakta oldukları için baş, başarı, olam, başarılı olamamıştı. Ancak bir halk halkından yapılan bir orduyla sa- sadece Galler'de başarılı olmuştu. Ancak öbür ancak üst cephede baş, üstteki cephede başarılı, başarılı olmuştu. Başarısız olmuştu. Ve İrlanda Vikingleri ve İrlanda hemen saldırmaya devam etti. Ve ardı ardına cephelerde geri çekilmek zorunda kalıyordu ve saldırı hızı çok hızlı. Saldırı çok hızlı ilerliyordu. Ya İngiltere'nin gemisi Fransa'daki güçlü gemi güçlü gemilerle askerlerini almaya gitti ve bunu görünce İspanya İspanya ve, ve İsp İspanya İngiltere ordusu geri çekti ve hepsini denize dök, döktü. Ve Atlas Okyanusu soğuk denizine denizinde hepsi öldü. Bu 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 İspanyol'un ilk zaferi, zaferiydi. Ancak kendi topraklarında yaptığı bir zaferdi. İspanya İspanya yabancı topraklarda zafer istiyordu. Ve altında bambaşka altında bambaşka bir bir kıta kıta görüyordu ve oradaki İrlanda orada bir İrlanda or, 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 bunun yanında bir İrlanda gözlemevi vardı. Burada burada İrlanda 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 burada Ispana ve Magyar Sazak'tan bilgi toplamak için buraya bir buraya bir bir gözlem evi yapmıştı. Burada hep bütün alanları inceliyor, e, inceliyor ve İrlanda hükümetini bildiriyordu. Ve İrlanda hemen acele etmeye başladı. Ve İrlanda başkenti işgal etti. Ve İrlanda tekrardan tekrar eski topraklarına geri kavuşmuştu. Ve, ve buradaki bütün topraklar Alman krallığının olmuştu. Ve gemiler gemilerdeki yaşayanlar çok uzakta bir ada o, daha önce balık tutarken daha önce gördükleri bir adayı fark etmişlerdi. Ve hemen o gemiler o adalara gitmeye başladı. Ancak İspanya topçuları onları bombalayıp batırdı. Artık onlar da yok olmuştu. Artık İngiltere diye bir gıcık ülke yoktu. Sırada bir tek Ruska vardı ve Ruska Alman kral, krallığının saldırıya başlamasıyla savunmasını kırdı. Bu sefer başkenti çok uzağa kurmuştu. Ve günümüzdeki bir Türk devleti olan Altay Devleti'nde başkent kurmuştu. Bunu görünce Osmanlı İmparatorluğu o bizim ırk, orada bizim ırktan insanlar yaşıyor dedi. Ve, ve ilk oraya ilk ulaşması gereken bu yüzden Osmanlı'ydı. Ve Osmanlı Mongol Moğolistan'dan önce davranması gerekiyordu. Rusya'dan toprak, yine toprak aldı. Ya Ukrayna'da saldırmaya başladı. Bu ardı ardına çok hızlı bir şekilde Ruska toprak kaybediyordu. Ve Osmanlı İmparatorluğu oraya ula istediği gibi oraya ulaştı ve Ruska yine yok oldu. Artık Osmanlı İmparatorluğu çok büyük bir Osmanlı İmparatorluğu Turan Birliği olarak değişti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu like atmayı, katmayı, ab kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.